Aslında hepimiz birbirimizden çok basit bir şey istiyoruz. Anlaşılmak, anlamak ve anlaşılmak. Ama şöyle bir sorun var. Kendini anlamadan başkasının seni anlamasını istiyorsun. Üstelik onları mutlu etmeye çalışarak aslında onların mutluluğundan kaçak besleniyorsun. Bilmez misin ki zamanla sevginden yaptığın her şey gün gelecek, onlar için bir görevin olacak. Yaptıkların için bir vefa beklerken bir bakmışsın yapmasaydın sözünü duyacak ve bunu kabullenmek zorunda kalacaksın. Ne kadar üzücü değil mi? İyi niyetlerini besleyen, amaçlarını başkalarının kendine iyi hissetmesi için harcadığında kendini tükettiğinin farkına varamamış olabilirsin. Öyle denilse bile iyiler hep kazanmaz. Kazananların çoğu da iyi niyetli olmaz. Daha melteminde bile yaprak döken insanların ileride yaşayacağın fırtınalarda elinden tutacağını sanıyorsun ama yanılıyorsun. İnsanları gövdelerine bakarak değil, köklerine bakarak sahiplen. Çünkü zor günlerinde yüzü güzel olanlar değil, özü güzel olanlar kalır yanında. Kimse senin için, senin hayallerin için varlığını sürdürmez. Niye? Çünkü herkesin kendi hayali, kendi kaderi, kendi gerçeği var. Doğal olarak da onu gerçekleştirmek ister. Evet, birbirimizi tanırız, birbirimizden de etkileniriz. Ama birbirimizin hayallerini gerçekleştirmek için değil. Bu nedenle herkes kendi hayallerini gerçekleştirmek için radarına giren birini bilerek ya da bilmeyerek kullanır. O benim dostum, kardeşim, annem, babam demez. Der demesin ama ona değer verdiğin ve onu güçlendirdiğin kadar. Birine hak ettiği değerinden fazla değer verdiğiniz zaman ne olur? İşte kırgınlıklar orada başlar. Sonunda ya onu kaybedersin ya da kendini kaybedersin. Bu nedenle kendini bilme ve bulma yolculuğunda kendini kaybettiğin her yerde yine kendini bulmayı bilmelisin. Senden talep edenleri geri çevirmemek aslında muhteşem bir fazilet. Ancak bunun için eğitilmiş olanlar var.
Yani şartlanmış, düşüncesizce bunu yapma eğiliminde olanlar var. İşte onların yaşadıkları da bir tür köleliktir. Bunu fark ettiğinde insan kendini salak gibi hisseder. Ama ne yazık ki bu duygusallık ya da bu ruh haleti de ona yapışıverir. Kendini gittikçe değersiz görmeye başlar ki aslında özünde çok değerlidir. Kısacası kan kaybeder de bunun farkında değildir. Kendini kabul ettiğin an güzelleşirsin. Kendi bedeninden keyif aldığında başkalarına da keyif verebilir duruma gelirsin. Kendine aşık olanların kendine aşık etme potansiyeli de vardır. Bir şey sizi çekiyorsa kendine, bilin ki kendi alanınızdan gidiyor ve onunkine yaklaşıyorsunuz. Hiç kimsenin ilgisine ihtiyaç duymadığın gün, işte o zaman olgunlaşırsın. Hiç kimseden beklentiye girmediğinde artık yaralanmazsın. Herkesi kendi rengine çeviremezsin. Ama elindeki renklerle istediğin resmi yapar ve bunu birine beğendirmek zorunda da olmadığını bilmelisin. Ne zaman derdini dinleyecek ve seni daha çok sevecek biri olsun istedin ve bu arzunu gerçekleştirdiğini düşündüğün birini buldun, orada bir hayal kırıklığına da gebe kaldın. Duracağın ve susacağın yerde sen hırsını alamadın, İçine içine konuştun. Düşüncelerini gereğinden fazla ciddiye aldın. Kafana takılı kalan düşünceler düşünce olmaktan çıktı, nefesini, kalbini, bedenini, dengeni bozdu. Biliyor musun, bu olup bitenlerden gerçekten sadece sen sorumlusun. Ne vakit başkalarını suçlamaktan vazgeçeceksin, o zaman gerçekten insanın sadece hak ettiğini yaşadığını bileceksin. Buradaki hak ediş, Yaradan'ın olup biten her şeyde bir hikmeti olduğunu bilmek ve buna tevekkül etmekten geçer. Hadi şimdi itiraf et. En çok yalanı sen kime söyledin? Kendine söyledin. Üstelik bunu o kadar çok yaptın ki yalan olduğunu bile düşünemeyecek kadar inanmaya başladın.
Üzülmüyorum diyorsun, takmıyorum diyorsun, darılmıyorum diyorsun, geçti gitti unuttum diyorsun. Kabul edemediğin gerçeklerle yüzleşmektense mütemadiyen bu tür yalanları kendine söylemeye devam ediyorsun. İnsanlar istemediği her şeyin bahanelerini yaratır. Kimse senin nelerle başa çıktığını, nelerle uğraştığını, nelerin üstesinden geldiğini bilmez. Neleri yendiğini, yenemediğini, kimlerin yanında olmak istediğini, nelerin canını yaktığını, başını ağrıttığını, neler hissettiğini derinde, nelerden korktuğunu, bunları kimse senden daha iyi bilemez. O yüzden kimseye bunu göstermek ve bu konuda birilerini ikna etmeye çalışmak isteme. Buna kendini zorlama. Dik dur. Dik yürü hep. Kendine sadece kendine kendin lazımsın. Bunu bil, bunu hatırla. Nerede düştüysen ya Bismillah de, oradan tekrar kalk ve yürü. Birazdan gözlerinizi kapatıp birkaç dakika kadar olumlamaları dinlemenizi isteyeceğim. Bunu yaparken dikkatinizi nefesinize ve sesime vermenizi isteyeceğim. Sesimi takip ederken söylediğim şeyleri bir ninni gibi dinleyin. Anlamak için çaba harcamayın. Sadece izin verin. Ve bunu yaparken gülümseyin. Birkaç dakika yaptıktan sonra içinizdeki bu değişimlerin güzelliklerini yüzeye çıkartacak, gününüzü daha güzel ve ömrünüzü daha verimli geçirecek fırsatınızla buluşacaksınız. İhtiyaç duyduğunuzda aynı olumlamayı bir daha dinleyebilir. En verimli dinleme zamanı yatmadan hemen önce yaparsanız çok daha verimli olur. Şimdi dikkatini nefesine ver. Gözlerin kapalı, omurgan dik. Ayakların yere bassın, ellerin gevşek. Gülümseyerek öncelikle ağızdan nefes alıp ver. Ağızdan aldığın nefesle karnını şişir. üç dört saniye tut, yedi sekiz saniyede ver. Bir dakika kadar ağız nefesiyle devam et. Nefesini alırken de, verirken de gülümsüyor ve zihnini alıp verdiğin nefesinle meşgul ediyorsun. Bu öyle bir nefes ki ihtiyacını tam da zamanında sana ulaştırıyor ve içinde tükettiğin ve artık taşımak istemediğin ne varsa kolaylıkla geri veriyorsun. Bir yandan şarj oluyor, Bir yandan deşarj oluyorsun. Ağız nefesiyle başladığın ve her nefesinde daha iyi hissettiğin bu ruh halini şimdi burun nefesiyle devam ettirmeni istiyorum. Burundan aldığın nefesi birkaç saniye tut. yedi sekiz saniyede tamamını boşaltacak şekilde yine burundan ver. Bir yandan dikkatin nefesinde, bir yandan sesimde ve ben konuşurken sadece onaylaman ya da izin veriyorum demen içinden yeterli. Ben bütünün bir parçasıyım. İhtiyacım olan her şey bende mevcut. Sevginin içeriden geldiğini biliyorum. Kendimi her halimle birilerinin istediği gibi değil, olduğu gibi seviyorum. Ve tabii olduğu gibi kabul ediyorum. Hatalarım olabilir. Bu benim özgürlüğümün bir parçası. Ve elbette öğrenmemin de hatalarımdan öğreniyorum. Kendi en iyi halimi keşfetmek için buradayım. Bu benim kendimi geliştirme, tekamül ve büyüme anlayışım. Her gün biraz daha büyüyorum. Bunun için her gün benim için bir fırsat. İçinde fark edilmeyi bekleyen onlarca fırsatım var ve ben şimdi daha çok bu fırsatları görüyorum. Her gün seçimler yapıyorum. Bu seçimler beni özgürleştiriyor. Kuşlar kadar özgürüm. Yükseliyorum. İyileşiyorum. İyi hissediyorum. Ve zihnim dingin, berrak, hoş ve boş. Güzellikleri kendime çekiyorum. Güzellikleri içselleştiriyorum. Hislerim, mantığım, ikisi de uyum içinde dans ediyor. Dengedeyim. Dünyanın merkezinde ve dengedeyim.
İçinde sürprizler olan bu hayatı her halini seviyor ve her haline tevekkülle hazır olduğumu düşünüyorum. Aklım, bedenim, duygularım bu yolda ve yolculukta uyum içinde bana hizmet ediyor. Özden geldim, öze dönüyorum ve kendimi Yaradan'ın gözünde olduğu gibi sevgiyle kabul ediyorum. Kendimi seviyorum. İyi ki varsın. Teşekkür ederim. Bir süre daha dikkatiniz nefesinizde kalsın. Ondan bire kadar sayın, sonra gözlerinizi açabilirsiniz. Bütünün hayrına, sevgiyle.